tesi 26 kadesten iptal geliyor 那那时候怎么 Olay yaklaşık 9. ayın 12'si 2017 tarihinde başladı bu olay. Galeri üzerinden aracı aldım. Araç bayan doktorun aracıymış. Tabi İzmir'e gittik araca başına. Araç gayet temiz güzeldi. Galeri ile anlaştık. Eksper'e gittik. Eksper'e baktırdık aracımızı. Temiz raporu verdi. Aracı aldık tabii ki İnegöl'e geldik. İnegöl'de yaklaşık e, 8-9 ay araca bindikten sonra aracı sattım. Farklı bir araç aldım. E, sattıktan sonra sattığım arkadaş e, bir hafta sonra aracının kasko yaptıracağını, kaskoda da e, 19 bin hasar kaydı çıktığını, aracı geri almamı istediğini söyledi. Halbuki benim böyle bir olaydan bir haberim yok. Çünkü ben aracı baktırdığımda herhangi bir e, hasar kaydı gözükmüyordu. Araç benden om, e, bir ay, yaklaşık bir ay önce kaza yapmış. E, sigorta şirketiyle anlaşmışlar. Ben aracı aldıktan sonra sistemi düşürttürüyorlar. Tabii mahkeme bana geri aldırttırdı aracı. E, ertesi günü ben mahkemeye verdim karşı tarafı. Karşı tarafı verdim. Mahkememiz yaklaşık bir buçuk sene sürdü. Bir buçuk sene sonunda dün e, karar açıklandı. E, Red verildi. Yani bu şekilde hakkımızı arayacağız. Sonuçta dolandırıldım. Ben de mağduriyetimin giderilmesini istiyorum. Yani biz yandık, kimseler yanmasın. Tabii ki bir üst mahkeme başvuracak, istinafa gideceğiz. Hakkımız hayırlısı diyeceğiz inşallah. Hayırlısı olur. Evet, sadece hafta sonları geliyorum. Yaklaşık 20 dakika falan çalıştırıyorum hani yerinde durduğu için. Yazık günahdır yani. Sonuçta bu o karşı tarafa da gitse. Yani yazık günah, şu olmasın.